Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. Dördüncü sınıf İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi dersi birinci dönem birinci yazılının soru ve çözümleriyle birlikteyiz. İlk sorumuza başlayalım. bir. Yaşama hakkımız ne zaman başlar? Yaşama hakkımız ne zaman başlar? Doğduğumuz andan itibaren on sekiz yaşında, okula başlayınca on sekiz yaşında bizim yaşama hakkımız doğduğumuz andan itibaren başlar ve kimse bizim elimizden yaşama hakkımızı alamaz. iki. Kişinin başkasına zarar vermeden düşündüğünü ve istediğini yapabilmesidir. Verilen tanım hangi insani değer için söylenebilir? Kişinin başkasına zarar vermeden düşündüğünü ve istediğini yapabilmesidir. Hoşgörü, özgürlük, sorumluluk, adalet. Evet, bu arkadaşlar özgürlüktür. Biz başkasına zarar vermeden düşündüğümüzü ve istediğimizi yapabiliriz. Ama bizim e, istediğimiz veya düşündüğümüz şey başkasına zarar vermemeli, başkasının hakkına girmemeli. İkinci sorumuzun cevabı özgürlük. üç. Aşağıdakilerden hangisi temel hak ve hürriyetlerimizden biri değildir? Kişi dokunulmazlığı hakkı, yaşama hakkı, başkalarını rahatsız etme hakkı, eğitim hakkı. Evet, kişi dokunulmazlığı hakkı herkesin temel hak ve hürriyetlerinden birisidir. Yaşama hakkı doğduğumuz andan itibaren başlayan bir haktır. Başkalarını rahatsız etme hakkı, böyle bir hak yoktur arkadaşlar. Biz başkalarını rahatsız edemeyiz. Eğitim hakkı, her çocuk, herkes eğitim hakkına sahiptir. Cevabımız C şıkkı. Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi çocuk haklarından birisidir? Eğitim hakkı, otomobil kullanma hakkı, bir işte çalıştırılma hakkı, seçimlere katılma hakkı. Eğitim hakkı tüm çocukların haklarından birisidir. Otomobil kullanma hakkı, çocuklar on sekiz yaşına kadar çocuk olarak kabul edildiği için çocuklar otomobil kullanamaz, ehliyet alamaz, bir hak değildir. Bir işte çalıştırılma hakkı, çocuklar bir işte zorla çalıştırılamaz. Seçimlere de yaşlarından dolayı katılamazlar. Çocuklar için sadece eğitim hakkı geçerlidir. Beşinci soru.
Kurtuluş Savaşı'nın amacı hangi hak için yapılmıştır? Evet, yurdumuzu düşmanların işgal etmesi sonucu biz kurtuluş mücadelesi verdik. Kurtuluş Savaşı yaptık. Bunun amacı para değildir, seyahat değildir, dinlenmek için değildir. Vatanımızı ve milletimizi kurtarmak, kendi özgürlüğümüzü kurtarmak için yapılmış bir mücadeledir. Altıncı soru. Çocuk yandaki resimde hangi hakkını kullanmaktadır? Evet, burada bir çocuk var arkadaşlar. Ee, ve burası neresi olduğunu biraz sonra şıklara bakarak da anlayabiliriz. Evet, burası bir hastane. Evet, resme bakarak arkadaşlar çocuğun sağlık hakkını kullanmış olduğunu görebilirsiniz. Yedinci soru. Yandaki görsel hangi hakkımızla ilgilidir? Evet, dinlenme hakkı, beslenme hakkı, kişi dokunulmazlığı hakkı, oyun hakkı. Evet, burada iki tane çocuğun birbiriyle oyuncak oynadığını, oyun oynadığını görebilirsiniz. Cevabımız oyun hakkı. Sekizinci soru. Bir çocuğun odasını toplaması aşağıdakilerden hangisi ile alakalıdır? Dayanışma, özgürlük, hak, sorumluluk. Çocuğun odasını toplaması çocuğun sorumluluklarından birisidir. Kendi yaşam alanını, kendi odasını tertipli düzenli olması için kendisini toplaması bir sorumluluktur, bir görevdir. Dokuzuncu soru. Aşağıda verilen haklar ile olayları eşleştiriniz. Haklar, kişi dokunulmazlığı hakkı, sağlık hakkı, eğitim hakkı, özel yaşam gizliliği hakkı, seçme seçilme hakkı. Olaylara bakalım. Aşı olmamız. Evet, aşı olmak bir sağlık hakkıdır arkadaşlar. iki numarayla eşleştirebiliriz. Okula gitmemiz, okul bir eğitim hakkıdır. Eğitimde eşleştiriyorum üç numarayla. Yaşımız geldiğinde oy vermemiz. Evet, oy kullanmak seçme ve seçilme hakkına örnektir. beş numara. Anılarımı hatıra defterine yazmamız. Evet, anıları biz hatıra defterine yazarız ancak kimse bizden izinsiz bunu kullanamaz. Anılarımı hatıra defterine yazmak kişi dokunulmazlığı hakkıdır. Bir numara. İzinsiz kimsenin dokunmaması özel yaşamın gizliliğidir arkadaşlar. Doğru yanlışlarla devam edelim. Çocuk hakları uluslararası sözleşmelerde güvence altına alınmıştır. Evet, birçok devletin imzaladığı uluslararası çocuk sözleşmesi ile çocukların hakları güvence altına alınmıştır. Doğrudur. Temel haklarımız doğuştan kazanırız. Evet, doğduğumuz günden itibaren yaşama hakkıyla temel haklarımıza kavuşuruz. Doğrudur. Zengin insanların hakları daha fazladır. Bu yanlış bir bilgidir. Haklar kişinin zenginliği, fakir, fakirliği, e, uzun kısa olması, kadın erkek olması, köylü şehirli olması, gibi faktörlerle değişmez. Herkes eşit haklara sahiptir. İnsanların özgürlükleri sınırsızdır. Evet, insanların özgürlükleri sınırsız değildir arkadaşlar. Bir sınırı, bir kotası mutlaka olması gerekir. Yanlış. Çevreyi temiz tutmak, çevreye karşı sorumluluklarımızdandır. Evet, çevreyi temiz tutmak bizim çevreye karşı sorumluluklarımızdan birisidir. Doğru. Devlet tarafından haklarımız güvence altına alınmıştır. Evet, devletler imzaladıkları çocuk hakları sözleşmeleri ile anayasaya koyduğu maddeler ile çocukların veya insanların haklarını güvence altına almıştır. Sadece bu çocuk hakları olarak değil, temel insan hakları olarak da düşünebiliriz. Bundan dolayı cevabımız doğrudur. Çocuklar ücret karşılığı işçi olarak çalıştırılabilir. on sekiz yaşına kadar her çocuk çocuk olarak kabul edildiğinden dolayı on sekiz yaşında yetişkin olarak kabul edilir. on sekiz yaşına kadar hiçbir çocuk para ile işçi olarak çalıştırılamaz. Bundan dolayı cevabımız yanlıştır. Katılmadığımız bir öneriye hayır deme hakkına sahibiz. Evet, arkadaşlarımızın düşüncelerine, başkalarının düşüncelerine katılmayabiliriz. Onlar gibi düşünmeyebiliriz. Bunu rahatlıkla hayır diyerek ifade edebilmeliyiz. Bu bir doğru ifadedir. Çocukların ücretsiz eğitim hakkı vardır. Evet, bu da doğrudur. Çocuklar eğitim öğretim haklarını devlet okullarında ücretsiz bir şekilde alabilirler. Eğitim hakkına sahiptir. Doğru yanlış sorularımız da burada bitmiş. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.